İş yerime.
Soğuk yalnız değil mi?
Çok soğuk, çok.
Sebzeler?
Sebzeler donmuş sebzeler.
Bunun sonundaydı. Ne attın lan? Ne oldu amına koyayım?
Mahalleli gerek büyükşehirin gerekse ilçe belediyesinin hizmet vermemesinden
Oh! Mert hackledin mi amına koyayım beni? Ne attın? Oğlum ne oluyor? <laughs> Kriz geçiriyorum. Kriz geçiyorum.
Ne bileyim yani ne diyeceksin?
Oğlum şu son video bozdu her şeyi. Opera. Dur lan dur.
Nasıl, soğuk mu?
Tamam hava soğuk mu? Bekle şuradan Twitch'i açayım. Chat gitti ya. Mert bak sen harbiden hacklenmişsin. Haberin yok. Bir tane daha attı link.
mahalleli gerek büyükşehirin
<laughs> Hatırladım lan, bunu izlemiştik.
gerekse ilçe belediyesinin hizmet vermemesinden şikayetçi.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Ceran'ın borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? Bura
<laughs> Şimdi bak bu videonun özelliği şu. Bilmeyenler için söylüyorum. Bu adam bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Videoyu editleyen, montajını yapan arkadaş da mütercim tercümanlığını yapıyor. Anlık olarak burada çeviriyor yani. Hani işte yazdırmış, subtitle yapmış. Yani adamın anlattığı altta anladım mı olarak açıklanmış.
Ceran'ın borcu,
Burada altyazıyı okumanız lazım dinlerken.
anladın mı? Su borcu, anladın mı? Bura çöp var, bilmem ne var, anladın mı? Çök dökmez, bilmem ne, anladın mı?
Ya altyazılar çok komik ya. Bayağı cümleye bakar mısın?
Ez, anladın mı? Porat, bilmem ne, anladın mı? Bakmaz, anladın mı? Bel oldu. Evet. Evet. Bel oldu.
Anladım. <laughs>
Bakmaz,
Burada farklı yerlere odaklanacağız. Bu adama kitlenmen lazım, anladın mı?
anladın mı? Bel oldu. Evet. Evet. Bel oldu.
<laughs> Yorumlayamadım amına koyayım. <laughs> Neyse dur şuna bakayım.
Soğuk soğuk. Soğuk yalnız değil mi?
Çok soğuk, çok.
Sebzeler?
Sebzeler donmuş, sebzeler daha mı kalmış?
Hava soğuk mu?
Yok sıcak.
<laughs>
Yok sıcak. Yok sıcak.
Ya başka ülkede yaşamıyorsun işte bu yüzden ya. 10. ayın hayırlı olsun kardeş, bak görüyorum. Nice onayları demiş Insomnia, Streamlabs'in falan da kapalı. Durun ya şunları da açayım da öyle bir yandan bakayım.
Hak etti tabii yani. Ya Ekrem öyle bir nickim var ki Ekrem İmamoğlu gelip hak etti amına koyayım, o nasıl bir soru aa diye gülüyor sanıyorum ya. Başı Ekrem sonu oğlu, böyle nick niye kullanıyor ya? Abi 13 yılda askere gidiyorum, kendine iyi bak. Kah gülerken kah ağlarken izledim seni. Sen farkına varmadan çok şey kattın bana. Farklı bir bakış açıları kattın. Ben askerde kalmak istiyorum. Umarım oradan da destekleyebilirim. Hakkını helal et. Helal olsun kardeşim benim, canımsın. Böyle düşünmen ne güzel.